Efendim, Ramazan Akşamları programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kıymetli konuğumuz hattımızın diğer ucunda bizleri bekliyor efendim. Sevgili Agah, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ramazan Akşamları programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee, Çağatay Bey, sizin şahsınızda tüm Diyanet Radyo çalışanlarının ve sesimizin ulaştığı her yerde bizi dinleyen Diyanet Radyo dinleyicilerinin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Rabbim hayırlısıyla, layığıyla yaşamayı ve Rabbimizin rızasını kazanmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Bizler de sizlerin Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyoruz. Tabii biraz buruk bir Ramazan mevsimi yaşıyoruz, öyle değil mi? Biraz böyle önceki yıllara nazaran karşılaştırdığımızda içimiz buruk, gönlümüz buruk, tam manasıyla sevincini idrak edemediğimiz bir Ramazan-ı Şerifi yaşıyoruz maalesef. Siz de aynı kanıda mısınız?
Tabii hemfikirim. Zaten belki şu anda dinleyenlerin hepsi daha evvel böyle bir tecrübe yaşamamıştır zannetmiyorum.
Hı hı.
Hani çok evvelki yıllarda bin dokuz yüzlerin başında da böyle bir salgın olmuş. Ancak şu anda hayatta olan kimsenin böyle e, sıkıntılı, e, kasvetli e, günler e, yaşadığını düşünmüyorum. Bu sene de böyle bir Ramazan'la Rabbim bizi imtihan ediyor. E, çünkü ömürlerimiz modern hayatın yoğun trafiğinde birçok farklı gündem içerisinde savrulup gidiyordu.
Doğru.
Belki bu koşturmacadan sıyrılıp günümüzü ve gönlümüzü bir nizama koymaya vesile olur Ramazan ayının böyle bir ortamda geçmesi.
İnşallah bizim de duamız o doğrultuda. Sevgili Agah Bey, şimdi şunu sormak istiyorum aslında size. Biz Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak her yıl Ramazan-ı Şerif'i farklı bir temayla karşılıyoruz. Bu yılda sorumluluk bilinciyle karşılıyoruz. Bu temayla karşılıyoruz. Sorumluluk bilinci muhakkak ki her mesleğin kendi içerisinde kendine has bir güzelliğiyle beraberinde geliyor tabii ki. Sanat içerisinde de özellikle sizin kendi alanınızla, mesleğinizle alakalı olarak musikiyede de böylesi bir sorumluluk bilinci ne şekilde olur desem ne dersiniz?
Tabii tüm güzel sanatlarımızda olduğu gibi bilhassa e, musiki ve aynı zamanda şiir doğası gereği üstlendiği sorumluluklara sahip.
Hı hı.
E, ve bizim musikimizde her ikisi de birbirinden beslenir. Hem şiir bir musiki içerir, hem de her musiki eserinde bir şiir vardır. Bilhassa geleneksel musikimiz birçoğu halen geçerliliğini koruyan ahlaki ve estetik değer yargılarının taşıyıcısı olma sorumluluğunu taşımaktadır. Tabii e, böyle bir sorumluluğu olan e, şiir ve musiki aynı zamanda doğumdan ölüme kadar hüzün ve sevinçlerimizi, yas ve şenliklerimizi, dua ve niyazlarımızı, kahramanlık ve cenklerimizi e, eşlik eden ve musikiyle harmanlanan bir e, örgü haline gelmiş ve böyle de devam ediyor.
Evet.
Tabii şunu da belirtmek gerekir. Bahsettiğimiz şiir ve musikinin muhtevası burada önem arz etmekte sorumluluk açısından. İnsanları harama, günaha teşvik eden, muhtevasında Allah'a, kadere, isyana götüren sözler bulunan şiir ve musiki bizi umduğumuz yola götürmekten ziyade uzaklaştırır.
Evet. Kesinlikle.
Tabii e, mesele bu noktada şiirleri, nutku şerifleri, naat-ı şerifleri, salatü selamları kuru kuruya okumak, musiki ile birlikte seslendirmek değildir. Ve fakat şiir ve musiki başta olmak üzere bu güzel sanatlarımız insana muhteşem bir kapı açar ve büyük bir şevk verir. Bizler de o şevk ile yola koyuluruz. Nasıl ki ilim ve irfan kaynaklarından kendimizi ve Rabbimizi tanıma yolunda istifade ediyorsak, şiir ve musiki ve diğer güzel sanatlarımızda bu yolda istifade edebileceğimiz bir enstrüman. Bu açıdan e, musikinin sorumluluğu da bu kapsamda değerlendirilebilir.
Kesinlikle. Gayet güzel isabet buyurdunuz. Biz tabii birbirinden güzel eserleri adeta yayına almadan önce de ben bunu anons etmiştim sizi takdim ederken. Hislerimize tercüman olarak, hislerimize tercüman olarak e, öylesi güzel eserler, öylesi güzel yorumlarda bulundunuz ki gönüllere adeta bu noktada e, tematik olarak bizim kendi alanımızla alakalı olarak e, güzel bir yer şu anda kendinize e, bulunmuş bir vaziyettesiniz.
Estağfurullah, teveccühünüz.
Yani güzel bir çerçeve çizmişsiniz. Kendi yolunuz, kendi üslubunuz, kendi yorumlamanız. Biz agah dediğimiz zaman özellikle dinleyicilerimizin çok fazlasıyla istediği birbirinden güzel eserler var. Hani direkt olarak, spesifik olarak şu eser diyemeyeceğim çünkü her biri birbirinden güzel, her birini birbirinden lezzetli yorumlarınızı katıyorsunuz. Ee, biz şimdi bir agah eseri dinlemek istiyoruz, bir ara vermek istiyoruz. Aranın hemen sonrasında da tekrar sizinle sohbetimize devam etmek istiyoruz.
Eyvallah. Tamam inşallah. Bu arada teveccühünüz, e, ben söylediğiniz e, sözleri iltifat olarak algılıyorum. E, kendim layık olabilirsem bu sözlere ne mutlu. Çünkü bizler hizmet etmeye çalışıyoruz ve karşılık bulabildiği oranda e, Rabbimin rıza göstereceğini ümit ediyoruz.
Hı hı.
Dua alabildiğimiz e, nispette yaptığımız işin bir kıymeti olduğunu düşünüyoruz. Rabbim dualardan e, düşürmesin, kalplerden düşürmesin, gönüllerden düşürmesin inşallah.
Amin. Efendim güzel bir agah eseri dinleyelim. Hemen sonrasında tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendim devam ediyoruz. Kaldığımız yerden kıymetli konuğumuz Agah Bey'le olan sohbetimize. Tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz yayınımıza diyelim. Güzel eserin sonrasında.
Merhabalar efendim, hoş bulduk, eksik olmayın.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Agah Bey, biz konuklarımızın genelde sohbetimiz dahilinde Unutamadıkları, böyle anımsadıkları ve hatırlarına düştüğü zaman tebessüm ettiren ya da ondan öğüt aldığı bir Ramazan hatırasını aslında her bir konuğumuzdan rica ediyoruz. Sizin de hatırınıza gelen böylesi unutamadığınız ya da hayatınıza yön veren bir Ramazan hatırası var mıdır, bir anınız?
Eyvallah. Tabii pek çok e, hatıra ve anı insan hayatı boyunca yaşıyor ve bunları biriktiriyor. Ders alması veyahut da onunla e, huzur bulması, bir tebessüm ettirmesi e, açısından önem taşıyor.
Hı hı.
Benim de şimdi siz sorunca aklıma e, ilk gelen, bundan zannedersem üç dört sene evvel iki bin on beş ya da iki bin on altı senesinde e, Tokat ilinden bizi bir e, Ramazan programına davet ettiler.
Hı hı.
Biz de ekibimizle birlikte yola çıktık. Hava çok güzel, güllük güneşlik. Vardığımız yerde Tokat'ta da çok güzeldi. İşte e, misafir olacağımız yere geçtik. İstirahatimizde bulunduk. Akşama e, doğru hazırlıklarımızı yaptık ve bizi iftarı, e, orucumuzu açmak üzere davet ettiler. Bir e, mekanda iftarımızı ederken iftarın sonuna doğru gökten sağanak halinde e, rahmet, yağmur boşanmaya başladı.
Evet.
E, ve benim ilk Tokat e, programımdı. Daha evvel Tokat'ta bulunmamıştık. Herhalde dedik nasip olmayacak.
Hı hı.
Çünkü beş dakika geçiyor, on dakika geçiyor. E, o sağanak halindeki yağmur e, kesilmek bir kenara yavaşlamıyor bile. Yani yaklaşık bir kırk kırk beş dakika bekledik. Belediye yetkilileriyle görüşüyoruz. Herhalde olmayacak. Biz e, bari gece uçağına yetişelim, sabaha kalmayalım, akşamdan dönelim falan derken belediye yetkilisi durun biraz daha bekleyelim, Allah büyük, biraz daha bekleyelim, İnşallah bu konseri yapacağız derken yağmur bir türlü dinmedi. Ve e, konser vereceğimiz alan e, kent meydanı, bizim e, saz ve orkestranın bulunacağı yerin üstü kapalı.
Hı hı.
Fakat e, dinleyicilerin bulunduğu yerin üstü açık.
Evet.
Biz olmayacağına e, e, düşünürken e, oradaki kültür müdürü, Tokat Kültür Müdürü, ya biz bu konseri yapalım, bakın kenarda millet şemsiyeleriyle bekliyor, sizin çıkmanızı bekliyor deyince e, biz pek de ümit etmeyerek, alacağını düşünerek sahneye çıktık. İşte e, açılış sazlar, peşrevi çaldı, eserlere başladık. Yani milletin o şemsiyeler altında meydanı doldurması çok bana e, farklı duygular yaşattı. Çok huzur e, ve mutluluk verdi. Yani çünkü bakıyorsunuz meydan şakır şakır yağmur yağıyor ve herkes ellerinde şemsiyeleriyle gelmişler.
Hı hı.
İkili, üçlü şemsiyelerin altına girip eserleri dinliyorlar. Ve her bir esere de eşlik ediyorlar. Yani bu bana çok fazla e, Yaşaması, insanın hayatında görmesi mümkün olan bir sahne değildi ve o şekilde bende şu tesiri çok büyük oldu. Onu unutamıyorum. Bir saat boyunca o yağmur da dinmedi. Fakat o dinleyiciler sağ olsunlar, yani yüz kişiden fazlaydı şu anda gözümün önünde getirdiğim kadarıyla. Sonuna kadar beklediler, eserleri birlikte okudular, isteklerde bulundular.
Tabii.
Ve konserden sonra da onlarla hemhal olduk, oturduk, çay sohbet et, e, içtik, sohbet ettik.
Ne kadar güzel.
Bir şekilde bu bana e, ayrı bir haz vermişti bir konser. Bunu mesela hiç unutmuyorum. elli senede geçse belki unutmayacağız herhalde.
Tabii bir sanatçının unutamayacağı an ve e, karşılaştığı anda da e, böylesi güzel bir e, tezahürata diyelim, böylesi güzel bir muhabbete, alakaya muhatap olması e, en büyük ödül aslında, değil mi?
Elbette. Çünkü e, daha evvel yaşadığımız e, tecrübelere istinaden yağmurun yağması durumunda e, seyirciler teveccüh göstermez, ıslanma korkusuyla vesaire. Konser ertelenir, tehir edilir.
Hı hı hı. Hı.
E, fakat burada böyle bir şey gerçekleşmedi. Belki bir saat daha devam etsek yine dinleyeceklerdi. Çok büyük bir haz aldık o programdan. O programda saatlerce bizi ayakta şemsiye altında dinleyen herkese de, eğer dinleyen varsa şu anda, çok teşekkür ediyorum. O muhabbeti bana yaşattıkları için de teşekkür ediyorum.
Mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Tokat'tan zaten çok fazla dinleyicimiz var. Onun yanı sıra e, fazlasıyla Agah seven dinleyicilerimiz var zaten bizim. Şu anda dinleyicilerimiz arasında mutlaka o konsere gelip eserlerinize yağmurun o e, sağanaklığını aldırmadan gönülden böyle eşlik eden mutlaka dinleyicilerimiz de şu an kulak vermekte programımıza.
Eyvallah.
Peki Agah Bey, son olarak dinleyicilerimize, Diyanet Radyo dinleyicilerimize, Ramazan Akşamları programı dinleyicilerimize ve Agah sevenlere neler söylemek istersiniz? Ramazan'a dair olur, hayata dair olur. Buyursunlar.
Evet. Efendim şimdi e, biliyorsunuz program başında siz de bahsettiniz. Bu Ramazan ayındaki temamız sorumluluk bilinciydi.
Hı hı.
Ben de bu hususta birkaç e, söz söylemek isterim müsaadeniz olursa.
Buyurunuz lütfen.
E, bildiğiniz gibi insan başta Allah olmak üzere sonrasında da üstlendiği toplumsal ve sosyal roller gereği çevresine ve yeryüzüne karşı sorumlulukları var. Bilhassa içinden geçtiğimiz şu hassas günlerde bir Müslüman olarak birbirimize karşı ihmale gelmeyecek sorumluluklarımızı unutmamamız gerekiyor. Bunların başında da çevremize karşı saygı, iyilikte bulunmak ve Allah için sevip gözetmek geliyor. Biz Müslümanların yegane rehberi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere yaşayarak gösterdiği ve miras baktığı, bıraktığı güzel ahlak ve hukukta bunu gerektiriyor.
Ayrıca anne baba olarak evladımıza karşı olan sorumluluklarımız, arkadaş ve dostlarımıza karşı sorumluluklarımız, komşularla ilişkilerimiz, anne ve babamıza karşı evlat olarak sorumluluklarımız, yaşadığımız doğaya karşı sorumluluklarımız, iş yerinde gerek çalışan, gerekse işveren olarak e, üstlendiğimiz sorumluluklar. Bunların her birinde mihenk taşı olarak Peygamber Efendimizin güzel ahlakı, sosyal ilişkileri ve hukuku bize yol göstermektedir. Bu yoldan, bu e, Peygamber Efendimizin örnekliğinden uzaklaşmadan bu zor günleri ve daha sonrasında yaşayacağımız güzel günleri de e, huzurla, mutlulukla geçireceğimize inanıyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. E, Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Amin. Cümlemizin.
E, İnşallah Ramazan'ı da e, layığıyla yaşayıp e, Rabbimizin rızasını kazanmayı cümlemize nasip etsin inşallah.
İnşallah. Tekrar teşekkür ediyor. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.
Bir mukabele efendim. Hayırlı geceler, sağ olun.
Sağ olunuz. Efendim kıymetli üstadımız Agah Beyefendi Ramazan Akşamları programımızda konuğumuzdu.